Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız ve Koç burcu için fal yorumu yapacağız. Evet sevgili koçlar, hadi bakalım neyse halimiz çıksın falımız. Birazcık gözyaşlarımız sıçradı. İnşallah sevinçten olsun. Evet, şimdi biraz sıkıntımız var. Evet, hanemizin içinde biraz sıkıntımız var. Hane içindeki insanlarla, kardeşler olur, anne baba olur. Bu aralar birazcık böyle çekişmeli durumlar yaşıyor olabilirsin. Bak bir taraftan da hemen böyle artık böyle üçüncü ay, dördüncü aya kadar da çok güzel bir süreçten geçtiğini gösteriyor bize. Bir kere burada bir kalp çıkmış, görüyor musun? Böyle kalbin gölgesi bile çıkmış. Sanki iki tane kalp birleşmiş gibi görünüyor. Şimdi hayatında kimse yoksa hayatına çok güzel birisi girebilir. Bu aralar biraz duygusal iniş çıkışlar yaşayabilirsin bak. Biraz iniş çıkışlı bir hayatın var. İş konusu, gerek iş konusu olsun, gerekse aşk konusu olsun biraz inişli çıkışlı gibi görünüyor ama düzelecek, merak etme. <clears throat> Mesela bak şurada masa başında iki kişi oturmuşsunuz. Tam ortada birisi var. Yalnız o ortadaki kimse, ona bir böyle balerin elbisesi gibi bir elbise giydirmişsiniz. Şimdi o kişinin <laughs> birazcık dönek olduğunu falan gibi, hani böyle iki yüzlü olduğunu, her tarafa ayrı oynadığını falan, bunun gibi bir şeyler konuşuyor olabilirsiniz. Hatta o ortadaki kimse onun annesiyle de ilgili, onun kardeşleriyle de ilgili, vallahi herkesle ilgili konuşuyorsunuz gibi görünüyor. Burada bir leylek çıkmış. Böyle uzak bir yerlere gitmek, uzaklara taşınmak, uzaklara yerleşmek gibi bazı düşünceler var kafanızda. Şimdi çok radikal kararlar alıp gerçekten uzaklara gidip uzaklara yerleşebilirsin yaz dönemi gibi. Bunun dışında güzel yolların var fakat çatallanmış yolların. Yani bazı <clears throat> ikilemler arasında kalacaksın gibi görünüyor. Şimdi Ocak sonuna kadar böyle etrafındaki insanlar, ailen, sevdiklerin, bütün hepsini etrafına toplamak isteyebilirsin. Biraz daha böyle duygusal bakacaksın olaylara, her şeye duygusal bakıyorsun. Yani işte mesela birileri tartışıyorlar. Ya ne gerek var sanki işte üç günlük dünyada falan. Böyle biraz böyle yaklaşabilirsin insanlara. Şimdi çok fazla geçmiş konular aklına gelecek gibi görünüyor. İşte ne bileyim eski dostlar, geçmiş hatıralar, kayıplar falan gibi. Hani normalden daha çok aklına gelebilir. Normalde bu kadar gelmiyordur ama bu ara çok duygusallığım var. Daha fazla aklına geliyor gibi. Yani duygusal olarak dediğim gibi biraz inişler çıkışlar var gibi görünüyor. Şimdi Aslında özüne dönmen, biraz daha fazla kendine zaman ayırman. Bak herkesin derdini dinliyorsun. Bak burada, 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 burada. Her yerde herkesin derdini dinliyorsun. Sanki senin hiç derdin yok gibi. Herkes de sana derdini anlatıyor ve gerçekten ona hani biraz böyle maneviyatın falan yükselmiş ya. Ama bir taraftan da şimdi senin de kendinle ilgilenmen gereken zamanda olduğunu unutma. Biraz da kendine vakit ayır. Biraz da kendini, yani böyle kendini keşfet, kendini gör. Evet, şimdi bu önümüzdeki günlerde sanki insanlarla olan ilişkilerin çok da fazla seni tatmin etmeyebilir. İşte bundan dolayı biraz böyle daha maneviyata yönelebilirsin. Evet, şimdi hayatınla ilgili çok kadersel, yani böyle hayatının dönüm noktası olacak bir zamanın içerisine giriyorsun. Burada diyor ki çok köklü bir dönüşümün içine gireceksin. Yani burada ne olacak biliyor musun? Ne zamandır emek verdiğin şeylerle ilgili. Artık emek verdiğin şeylerle ilgili diyorum ya, emeğinin karşılığını alacaksın. Emeklerinin karşılığını aldığın, kendine o ait olmayan sorumlulukları artık üzerinden attığın, her şeyi yüklenmişsin çünkü sen. Evet, aşkta hayatında biri varsa daha romantik ilerleyeceksiniz. Hayatında kimse yoksa belki hayatına işte sana daha iyi gelecek birini alabilirsin. Şu, şimdi yalnız biraz hızlı tepkiler veriyor olabilirsin. Tepkilerinde hani böyle hızlı tepkiler vermekten kaçın. Enerjini yapıcı şekilde kullanman lazım. Yani büyük büyük kararlar almak için acele etme. Sakin ol, sakin sakin ver kararlarını. Yeni ay, önümüzdeki günlerdeki yeni ay, işle ilgili konular, atılması gereken adımlar varsa bunlarla ilgili harekete geçeceksin. Ee, yani böyle daha enerjini doğru kullanacağın, güzel süreçlerin içerisine giriyorsun. Ama bak, şimdi enerjini doğru kullanamayacağın ortamların içerisinde de bak kazalara, belalara, kavgalara çok açıksın, dikkat et. Yani böyle ağzından çıkanlara dikkat et, tamam mı? Diyorum ya çok tepkisel olabilirsin. O yüzden dikkatli ol. Şimdi <clears throat> artık Şubat ayın ayı içerisinde, yani Şubat'ın sonlarına doğru diyebilirim ya da on beşinden sonrası gibi ev, ev konuları, işte ne bileyim bunlara dikkat etmen gerekiyor. Aile ilişkilerinde problemler varsa dikkatli olman gerekiyor. Ev, emlak, alma, satma, kiralama işleri varsa buralarda da çok dikkatli olman gereken süreçlerin içerisindesin. Şimdi önümüzdeki günlerde bir dolunay olacak, ayın on dördü. Yapmayın. Yapmayın. E, sabahtan beri hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ben şunun başına geçince huu. Evet.
Nerede kalmış? Heh, Dolunay. Ev, aile, emlak konularını hızlandıracak sizde, sizde bu dolunay. Yani böyle daha bir hareketlenecek. İşte ev taşıma konuları varsa başka bir yere taşıma, başka bir yerde oturma, bunun gibi kararlar alabilirsiniz. Evet, bunun dışında da yeni çevrelere gireceksin, yeni insanlarla tanışacaksın, daha güzel şanslar ve fırsatlar yakalayacaksın. Daha mutlu olacağın güzel süreçlerin içerisine giriyorsun. Burada hep etrafındaki insanlar için yaptığın koşturmacalar. Artık diyor ki sana birazcık kendine gel. Kendini dinle. Biraz kendine vakit ayır. Sıkıntıların gidiyor görüyorsun. Ufak tefek laflar, sözler var. Çok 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 önemsizleşmiş. Bak üç dört kere dışarılarda uzak yerlere gideceksin gibi görünüyor. Hemen burada sanki böyle bir oturmuş etrafını seyreden biri, bu sen olabilirsin. Şimdi burada bir altı rakamı var. Ayın altısı gibi olabilir. altı, on altı, yirmi altı gibi. Böyle oturmuşsun, böyle etrafına bakıyorsun. Aşağıda bir kalabalık var. Yani belki de diyorsun ki belki aşağıda balkondan bakıyorsun. Aşağıda belki düğün, nişan, işte ne bileyim kına, bunun gibi bir şey var. Diyorsun ki ya işte biz de buralardan geçtik falan filan gibi. Hemen burada kalabalıklar var. Hanene doğru yönelmişler. Bir konuyla ilgili konuşmak için geliyorlar. Evet, bazı konularla ilgili konuşmalar, görüşmeler, bazı kararlar alınacak. Ama bu kararlar zannediyorum ki bu kararlar işte senin hanende olabilir. Ee, böyle senin hanende alınacak kararlar var. Sen de burada etkili olacaksın gibi görünüyor. Hadi bakalım. Şimdi bak <clears throat> diyor ki sana, sen aşk konusuyla ilgili, hayatındaki insanla ilgili olabilir. Gerçekten böyle bir kaos, kaotik bir dönemden geçmişsin. Çok üzüldün. Hani böyle hayatındaki insan gitmiştir. Gerçekten çok üzülmüşsündür. Ama artık güçlenmişsin. Evet, çok üzüldün, çok yıprandın ama artık çok güçlendin diyor. Bak sezgilerin de rüyalarında güçleniyor. Bu ara biraz kafa karışıklıkların var ama sonunda düzen getireceksin, merak etme. Dediğim gibi kendini aşırı derecede duygusal hissediyorsun. Ama önümüzdeki günlerde yeni başlangıçlar yapacaksın. Şimdi burada hayatından gitmiş olan insan eşin olur, sevgilin olur, işte kaosa sürüklemiş ya seni. Bu kişinin geri gelmesi gibi bir durum olacak gibi görünüyor. Burada biraz kararsız kalabilirsin. Evet, duygusal olarak yorulmuşsun ve gerçekten zorlandığın bir süreçten geçiyorsun. Ama daha şanslı olacağın bir zamana doğru da gidiyorsun. Bak gizli düşmanların var, dikkat et. Çok çalışacaksın. Çok sorumlulukların artmış. Böyle gerçekten mücadelelerin var gibi görünüyor. Ama şimdi sen üzülüyorsun, sıkılıyorsun, zorlanıyorsun ya. Hiç merak etme, sana bunları yaşatan her kimse adalet yerini buluyor. Askıda kalan mevzularla ilgili diyor ki sana bir uyarı veriyor. Dikkatli ol ama destekler göreceksin. Hayatındaki insanla ilgili iletişiminiz olacak ama bitirmişsin.
Biraz böyle tartışmalar yaşayabilirsin. Ya hep ya hiç gibi karar alma aşamalarına gelebilirsin. Daha konforlu bir hayata çekiliyorsun ve bazı riskli kararlar alman gerekecek gibi görünüyor. Şimdi riskli kararlar alacaksın ama öncelikle kendini güvende hissetmen lazım diyor. İş, para, kariyer konularıyla ilgili gerçeklerden kaçma, maneviyatın yükselmiş, hayatındaki e, sorunlarla alakalı şüphelendiğin insanlar var. Ya bu bunu mu dedi, şu şunu mu yaptı falan gibi ama hiç merak etme. Çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Hatta böyle ilişkide ortaklıklarında dengeye geliyorsun ve ilahi sistem tarafından da gerçekten korunduğun bir sürecin içerisine girmişsin. Yani güzel zamanlara giriyorsun. Hayatından giden insanın geri dönme şoku, geri dönmesi şoku yaşayabilirsin. İşte orada biraz kafa karışıklıkların olacak ama senin için en doğru karar neyse onu vereceksin diyor. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Arkadaşlar seviyorum hepinizi. Hoşça kalın.